Oynuyor mu? İstiyor mu? Hadi Şener kovala. Madem polissin. Göstersin gücünü. Bak bu kadar basit, elini uzatacağım bu kadar. Bak. Evet. Senin benden kaçma ihtimalin yok. İzle şimdi, izle bak bak. Kaçın bir kere daha?
Hayır Irmak, gidiyoruz.
Tamam bir saniye. Şener nerede? Buradan buldum.
Ha, o, hangisine? Top benim. O arkadaşının.
Ben kaçıyorum.
Niye hayat, otur şurada.
Evet.
Hayat hep gidiyorsun ya. Hep gidiyorsun ya.
Son bir kere binebilir miyiz?
Hadi Çınar koş son. Kovalayayım mı son kez Çınar, var mı isteğin?
Yok.
Tamam. Kovalayayım mı son kez?
Sakın gökyüzüne açıp bakma.
Ne oldu?
Sakın.
Nereye?
Tamam.
Tamam ben de oraya gideceğim. 2 dakika bekle. Hadi son kez kaç.
Biz gidiyoruz ama.
Kovalayayım mı son kez? Ebe. Ebe olsun.